Oo, Gangsta Paradise isteyelim.
Dayı ilk YouTube videomu seninle çekeyim mi birebir? Bu akşam veya yarın.
Yeğenim sen iste. Çekelim ya. Ayıp ediyorsun.
Oğlum bu çocuğun spreyler şey vuruş değişik bir şey lan bu çocuğun vuruşları.
Adam.
Dur şunu bir tam izleyelim. Dur ses açıyorum. Ben izleyemiyorum değil mi Hakan? Dur sana da açayım.
Vallahi çok iyi oynuyor çocuk.
Yayından bakıyorum da dayı şey Discord'dan da.
Parol Gaming.
Açtım sana.
Sezer Zenbil.
Şey dayı ben bakmıyorum ya.
Sezer kanalı çalınmıştı Sezer'in.
Şey bir yandan chat'e bakıyorum ya.
Sezer
Küfür müfür
Tamam.
Zenbil.
eden var.
Değil mi? Evet. O sarışın olan değil mi?
5 kere isim yazan var da onları
Bu Vural
Evet.
banlıyor.
değil mi?
İyi bir çocuk. Çok tatlı bir çocuk bu arada. Onun kanalını beraber açmak için başvuruyu falan beraber girmiştik. Head yedi. Sezer de head. Ay cana bak. Head yememiş. Hediyesi ölmüştü. Şu an. Orada oyunculuğunu bilmiyordum Sezer'in. Gayet iyi bir oyuncuymuş. Helal olsun. 73 bin. Vallahi hakkı değil abim ya. Eline sağlık.
Terminator mu abi?
Terminator, Terminator, emülatör değil, Terminator.
<laughs>
<laughs> Ne emülatörü? Adam sen...
Zafer Arslan bot vuruyor yazıyorsun da demin The Woz izledik. The Woz'un vurduklarından daha iyi bence şu an Sezer'in vurdukları.
Aha! Vural lafı çakmış ya.
Sezer, bunu biliyor musun? Çocuğun hesabı çalındı, üzülmüştüm ha. Hesabı çalındı bunun, bu hesabı geri toparlamış ama gayet güzel toparlamış. 43 kill. Ne dedin? Çocuk da güzel oynuyor.
Ay ben bunu nerede görmüştüm ya? Instagram'da mı görmüştüm ya? TikTok'ta mı Instagram'da mı? Güzeldi ya.
Oğlum çocuk çok iyi oynuyor nasıl satayım.
Haklı. Vural Suisman haklı.
Ama anca Sezer'den PUBG'ci olur, o da ayrı bir şey. Bundan başka bir şey olmaz.
Vallahi çok iyi oynuyor çocuk.
Çok büyük risk alıyor şu an. Ben bu oyun bak 28 kilim olacak, 18 hayatta olacak. Yemin ederim şu riski asla almam. Helal olsun. Çok büyük risk aldı şu an. Büyük kumar oynuyor.
Başarılı olacağını hiç düşünmemiştim. O arada dersleri vardı. Tabii ki bayağı bir eziyet yaptım.
Adam iyi oynuyor ya. Güzel. Bayağı iyi.
O da okul sebebiyle. Ama o eziyetleri yaptığıma şu an çok pişmanım. Keşke yapmasaydım da şu an Sezer belki daha iyi yerlerde olabilirdi.
Ya iyi derken de şeye göre iyi değil. Ya iyinin üstü yani. Bayağı iyi. 5500 takipçi, 5900 takipçi. Hata. Hepsinde ekran görüntüsü almış. Aslanım benim, helal olsun. Helal olsun, hak ediyor. Bu benim diğer kanalım arkadaşlar. Ondan sonra yanlış anlamayın. Niye kimseye abone değil falan demeyin. Bu Sezar kanalı. Aynen. Sezar Yekin değil yani.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.